Herkese merhaba. Bu videomuzda sanal Kali ile Windows arasında ne şekilde dosya paylaşımı sistemi kurabiliriz, onun üzerine konuşacağız. Bu işlemi yapacağız. VMware Workstation kullanıyoruz. VMware on beş yüklü bende. on beşte ne şekilde işlemler yapacağız onu göstereyim. İlerleyen sürümlerinde de, yani daha yüksek sürümlerinde de çok farklı olmayacaktır. Öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor. V M Player'ın üzerinde tanıyabileceği, yani ana sistem Windows, burada Windows on kullanıyoruz. Tanıyabileceği ortak bir klasör oluşturmak. Bunu nasıl yapacağız? Kali'niz açık olabilir, kapalı olabilir. Bunun şu anda çok bir önemi yok. Bende yapılı zaten ama ben yine de burada sanki sıfırdan yapıyormuş gibi anlatmaya çalışacağım. Machine Setting bölümüne geldiğimizde V M Player'ın görmüş olduğunuz gibi burada Kali'nin sistem özelliklerini ben burada tanımlıyorum. Zaten bunları baştan, başta tanımlıyorum ya da daha sonra da tanımlayabilirim. Burada Options bölümünde Shared Folders var. Yani paylaşılan dosyalar var. Şu anda ben tabii daha önceden yaptığım için Enable burası. Bu normalde sizde eğer yapılmamışsa Disable olacaktır. Daha sonra bunu Enable yapmanız gerekiyor. Daha sonra burada Folders bölümünde ben şimdi seçip sileyim buradaki dosyayı. Daha sonra sizin Disable, yani şu şekilde olacaktı ekranınız. Bunu Enable yaptınız. Daha sonra da Add yaptınız. Böyle bir dosya oluşturma sihirbazı çıkacak bize, yani shared folder oluşturmak için. Daha sonra ben benim buradan istediğiniz bir bölümü seçin. Benim daha önceden oluşturmuş olduğum bir dosya vardı. Ben onu seçeceğim. Daha sonra OK diyerek burada ismini gireceksiniz. Bu isme boşluklu girmeyin. Ne olur ne olmaz. Yani ya tek isim girin ya da şöyle iki ayrı kelime kullanacaksanız alt çizgi koyarak devam edin. Daha sonra Next dedik. Bu paylaşım aç ve sadece oku bölümü var. Biz sadece okuma yapmayacağız. Silme vesaire işlemi de yapacağımız için Shared Folders'ta bunu sadece paylaşımı aç tikini işaretleyip devam edeceğiz. Bu kısımdaki işlemlerimi bitirdim. Daha sonra OK dedim. Şimdi şu düşünülüyor. Ben buradan sallıyorum, file sistemime geldim. Şu anda genelde hep buradaki terminal bölgesini kullanıyoruz ama buna gerek yok. Şu anda buradan Windows gibi gözlemleyelim. Daha sonra işte buradan Browse Network üzerinden bağlantı yapılabileceğini düşünülüyor. Ama böyle bir şey ne yazık ki geçerli olmuyor. Çünkü V M Player bunun üzerinden ağ bağlantısını görüyor. Yani sizin Kali ile V M Player üzerinden ortak bir ağ kurmanız lazım. Buradaki Windows girişine izin verilmeyecek. O zaman benim ne yapmam lazım? Şimdi ben paylaşımı açtım. Evet, Shared Folders diye bir paylaşım klasörü oluşturdum Windows'un üzerinde. Bunu da V M Player'dan gösterdim. Fakat herhangi bir ortak paylaşımlı bir klasör göremedim halihazırda kendi sistemimde. Benim yapmam gereken V M'nin OpenWare tools'larını eklemek. Şimdi bir kurulum yapacağız. V M'nin kendi tools'ları var. Onları V M bloğun içerisinde bulabiliyoruz. Ama ondan önce genelde bu tarz indirmeler vesaire yapmadan önce bütün güncellemeleri yapıyoruz. O yüzden şöyle yapalım. Apt get update diyelim. Bir de A P T Linux'te standart yazdığımız upgrade diyelim. Bütün hepsini yaptırmış olalım. Güncellemelerini ve upgrade işlemlerini bitirsin. Güncelleme işlemlerini bitirdi. Daha sonra ekranımızı temizleyelim. VMware'in bloğuna girdiğimizde görmüş olduğunuz gibi V M Tools eklentisi var open source olarak. Eğer istenirse burada da V M Player için oluşturmuş olan tools'ların özellikleri vesaire açıklamaları incelenebilir. Biz dediğim gibi V M Tools'u indireceğiz ki burada ortak bir dosya paylaşımına V M Player üzerinden Windows'la bağlantı kurmamızı ve ortak bir dosya paylaşımı oluşturabilmemizi sağlayalım. V M Tools'u kur-, kurmazsanız eğer herhangi bir bağlantı şu aşamada kurulamıyor. Onun için de standart komutumuzu yazalım. Hatta şöyle yapalım. Tire Y diyelim baştan. Daha sonra open V M tools tire desktop fuse, bir de bana sistemi tekrar başlatsın. Reboot diyelim ve enter'a basalım. Evet, open'ın P'sini yazarken kaçırmışız. Onu ekleyelim ve başlasın. Evet, programımızı yükledik. Tekrar terminale giriş yapalım. Yükleme işlemimiz bitti şu anda. Ne yapacağız? Öncelikle işlemlerimizi bir listeleyelim. Yani P S aux ile bütün işlemlerimizi listeliyordu. Bunu bir de ayıralım. Grep'te V M Player için olan işlemlerimizi sadece bize listelesin. P S aux dersek bütün işlemlerimizi listeleyecekti çünkü ben onu istemiyordum. VMware olan sadece işlemlerimi istiyordum. Görmüş olduğunuz gibi şu an halihazırda işlemlerim devam ediyor. Yani indirildi ve şu anda sıfırdan, yani reboot ettikten sonra şu anda çalışmaya başladı işlemlerim, dosyalarım. Burada görüyorum ben burada tools'ların işlediğini, zaten herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Şu anda da benim bu ilgili tools'u kurmuş olduğum çalışan tools'ta V M Player içerisinde ilgili bir dosya oluşturmam gerekiyor. İlgili dosyayı da şu şekilde oluşturalım. Öncelikle mount'un içine bir gidelim, listeleyelim. Görmüş olduğunuz gibi burada H G F S diye bir klasör mevcut. Bu klasörü sizin sıfırdan tekrar oluşturmanız gerekiyor. Bunun da komutu neydi? Mkdir H G F S. Sizde olmayacak çünkü burada mount'un altında herhangi bir şey. Ya da varsa da siz yine aynı bu klasör isminde bu klasörü kurabilirsiniz. Ya da ismi değişik de olabilir. Çok fark ettiğini düşünmüyorum ama orijinalde bu şekilde başlamıştım ben işleme. Daha sonra Enter'a bastığınızda zaten içi boş bir klasör kurulacaktır. Ben de halihazırda olduğu için herhangi bir klasör kurulumu yapmadım. Şimdi H G F S dosyasının altına buradaki klasörü bu tools aracılığıyla birbirine açık hale getireceğiz. Bunun için e, Linux kullanılar bilir. Mount işlemini gerçekleştirmem lazımdı benim V M Tools'u kullanarak. Bu mount neymiş? Öncelikle onu görelim bir.
Man mount yazdığımızda ne işe yaradığını burada description adı altında söylüyor. Burada standart olarak büyük bir ağacın altında Unix e, sisteminin aranje edildiğini, işte e, dosya hiyerarşisi vesaire şeklinde söylemiş bizlere. Şurada mount command'ının e, neye hizmet ettiğini söylemiş. Şöyle e, büyük bir dosya ağacının altında bazı device'ların bulunduğu file sisteme attach yapmak için, yani takmaya hizmet eder şeklinde söylemiş. Yani benim dosya sistemimle herhangi bir şey takmak istediğimde, birleştirmek istediğimde, yöneltmek istediğimde mount komutunu kullanıyorum. Burada işte birçok farklı kullanımı da mevcut değişik komutlarla. Şunu yapmam lazım. Mount'u kullanacağımı biliyorum öncelikle. Şimdi ben root'um sudo'yla falan zaten uğraşmayacağım. Mount yapacağım. Daha sonra burada tire t fuse nokta vm, benim klasörüm neydi? H G F S, daha sonra tekrar fuse nokta, benim hostum ne, ne olacaktı? Şimdi hostu verelim. Hostum da M N T'nin altında H G F S klasörüydü. Daha sonra da açalım bunları. Hepsini. Herkese açalım yani. Bu şekilde komutumu yazdım. Bu komutu mount anlatmıştım zaten. V M'ye, yani V M Tools'a bağlayacaktım. Daha sonra bunu O ile açtım. Şimdi gelin bir kontrol edelim. Bakalım açılmış mı? Öncelikle ne yapmam lazımdı benim? M N T'nin altına girmem lazımdı. Girdim. Bir listeleyelim. H G F S diye bir klasör var. Bunu da açalım. Daha sonra da L S ile listeleyelim. Görmüş olduğunuz gibi share klasörü var. Windows kullanmaya daha yatkın arkadaşlar için görsel olarak da bunu inceleyelim. İlk önce root'un altına gelelim. Şöyle file system'den root'a gelelim. Şundan gitmeyelim. Daha sonra M N T'nin altında H G F S'nin altında share dosyasını görüyorsunuz. Burada da ben daha önceden bir tane dosya atmışım buraya. Şimdi herhangi bir dosya oluşturalım. Benim görmüş olduğunuz gibi dokümanların altında, Virtual Machine'in altında share'ı seçmiştim ben V M Player'dan, hatırlıyorsunuzdur en başta. Şimdi bunun altına bir tane klasör oluşturalım tekrar. Klasöre ne diyelim? A A A diyelim klasöre. Bu klasörü açtıktan sonra tekrar gelelim. Evet. Kapatalım. Root'tan tekrar bir listelettirme yapalım. Listelettirme yaptığımda herhangi bir paylaşılan bir dosya görünmüyor. Zaten share'di. Share'e girelim. Şöyle. Görmüş olduğunuz gibi A A ve Tunuk Files diye geldi. Tekrar kontrol edelim de. M N T'nin altında, share'in altında görmüş olduğunuz gibi A A geldi. Ben yani Kali ile, hatta burada read only yapmadığımız için silme işlemini de gerçekleştirebiliriz. Yani sanal kurduğum Kali ile V M Player üzerinden Windows on'la ya da herhangi bir Windows'la haberleşmek istediğimde bu şekilde bir işlem gerçekleştirebilirim. Kendinize çok iyi bakın.